İYİ Parti'de değişim rüzgarı esti. Antalya İYİ Parti İl Başkanı Vahdet Afşin Karacan yerine Ali Adnan Kaya atandı. Son genel seçimde İYİ Parti Antalya 3. Sıra Milletvekili adayı olan Ali Adnan Kaya, Genel Başkan Müsavat Dervişoğlu'nun kararıyla il başkanlığı görevini üstlendi. Antalya İYİ Parti il binasında düzenlenen devir teslim törenine eski il başkanı Vahdet Afşin Karacan, yeni başkan Ali Adnan Kaya ve çok sayıda partili katıldı. Devir teslim töreninde konuşan eski başkan Vahdet Afşin Karacan, yeni başkan Adnan Kaya'yı alkışlar eşliğinde şu sözlerle tanıttı.
İYİ Parti Antalya İl Başkanlığı makamına çok kıymetli ağabeyim, Milliyetçi Hareket Partisi'nde iki dönem il başkanlığı yapmış, İYİ Parti'de Genel İdare Kurulu üyeliği yapmış olan değerli büyüğüm Ali Adnan Kaya'nın Antalya İYİ Parti İl Başkanlığı'na getirilmiş olması.
Karacan herkese teşekkür ederek şiir eşliğinde hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
Bırak saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü, yürü arslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü ne diye kendinle savaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor.
Afşin Karacan yeni başkana alkışlar eşliğinde çiçek ve Türk bayrağı hediye etti.
Sevgili abicim, Allah yar ve yardımcımız olsun. Kolaylıklar diliyorum. Yeni makamınız hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ali Adnan Başkanıma Türk bayrağımızı da hediye ediyor. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Ali Adnan Kaya ise aldığı Türk bayrağını öperek kimsenin bayrağı indirmesine izin vermeyeceğini söyledi.
Allah'ın izniyle kimsenin indirmesine müsaade etmeyeceğiz.
Yeni başkan Adnan Kaya, Afşin Karacan'a yeni yolunda başarılar dileyerek koltuğun kimseye baki olmadığını belirtti.
Sayın Başkanımızın da dediği gibi bu görevler kimseye baki değil. Zaman zaman bayrak değişimleri oluyor. Bugün de bunun gibi güzel bir bayrak değişimi yaptık. İnşallah hem il başkanımızın, eski il başkanımızın yeni görevinde başarılı olmasını diliyoruz. Hem de çıkmış olduğumuz bu yolda Cenab-ı Allah bizleri utandırmasın diyorum.
Eski il başkanı Vahdet Afşin Karacan ise teşkilattan sorumlu il başkan yardımcısı olarak göreve başladı. Bu sebeple yeni başkan kendisine verilen hediyeleri geri sundu.
Son il başkanıma özellikle teşekkür ediyorum ve ayrıca teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Hasan Toktaş Bey'in yardımcısı olarak atanmasından dolayı da kendisini kutluyorum ve ben bu çiçeği de onu kutlama adına veriyorum. Vazgeçilmezimiz, kanımızın rengini taşıyan al bayrağımızı da Sayın Teşkilat Başkan Yardımcımıza sunmaktan onur ve gurur duyuyorum. Kendisine başarılı görevler yapmasını diliyorum.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Daha sonrasında partililer il binası önünde hatıra fotoğrafı çekindi.